Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın olmazsa olmazı pide yapacağız bugün. Aynı taş fırında yapılmış lezzetinde sıcacık Ramazan pidesini siz de kendi mutfağınızda ve fırınınızda yapabilirsiniz. Gelin bu pratik ve güzel lezzeti hep birlikte yapalım. Öncelikle pidemiz için ön maya yapacağız. Ön maya işlemi hamurumuzun daha iyi bir kıvam ve daha güzel kabarması için çok önemli. Ön mayamız için 1 su bardağı soğuk su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya ve 1 su bardağı da un kullanacağız. Evet, unumuzu yavaş yavaş ekleyip bir çırpıcıyla elimizle güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Dediğim gibi bu ön mayalama işlemi pide ve ekmeklerde yapılıyor ve daha iyi bir sonuç alabilmek için önemli bir püf nokta. Bu hazırladığımız karışımı 15 dakika ya da 20 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğiz ve içerisine attığımız maya aktifleşmeye başlayacak. Evet, ben 20 dakika kadar bekledim. Bu şekilde açıyoruz mayamızın ağzını. Çok güzel köpürmüş. Ben o sırada pidemiz için gerekli olan malzemeleri hazırladım. Evet, görüyorsunuz çok güzel bir köpürme ve kabarma olayı gerçekleşmiş. Evet, yani hamurumuz çok iyi bir sonuç vereceğine şimdiden eminiz. 2 su bardağı ılık su hazırladım. Bardaklarımızın miktarları da 200 milimdir. 4,5 su bardağı da elenmiş un hazırladım. Ve unumuzu yavaş yavaş ekleyip bir yandan da elimizle karıştırıyoruz. Tuzunu farkındaysanız eklemedim. Çünkü mayamızın aktifleşmesine engel olabilirdi. O yüzden onu da 1-2 dakika sonra ekleyeceğim. Evet, kalan unumuzu da ekledikten sonra çok iyi bir yoğurma yapmamız gerekiyor. Ben bu hamurumuzu en az 20 dakika iyice özlenene kadar yoğurdum. Tuzumu da hemen ekleyerek en az 20 dakika kadar iyice hamurumuz özlenene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz çok katı bir hamur olmadı ama görüyorsunuz elime yapışmıyor. Çok güzel özlü bir hamur oldu. Üstüne bir kapak kapatıyorum ve bir el beziyle sarıyorum. Çok fazla sarmadım hamurumu gördüğünüz gibi. Mayalanması için bekliyoruz. Evet, bu şekilde bir saat sonra gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel Kabarmış, puf puf olmuş. Evet, bu şekilde kapağımızda kalan hamurları alarak öncelikle hamurumuzu toparlamaya ve ekşi kokusu çıkması için şöyle bir hafif yoğurmaya çalışıyorum. Elime yapışmaması için de ufak hareketler yapıyorum. Evet, tezgaha alacağımız için hamurumuzu tezgahımızı unladık ve hamurumuzu tezgahımızın üzerine döküyoruz. Ve elimize yapışmaması için unun da yardımıyla bu şekilde alttan üste doğru hamurumuzu toparlamaya çalışıyoruz. Yuvarlak bir şekil alıp toparlanana kadar devam ediyoruz bu hareketlere. Evet, gayet güzel toparlandı. Bu tarifimizden 2 adet pide çıktığı için bir kesici aletle güzelce hamurumuzu tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak bir hatırlatma yapayım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Hamurumuzu kestiğimiz yerden tekrar ellerimiz hamura bulaşmaya başladığı anda hemen tekrar aynı hareketlerle yapışan yerleri kapatıp hamurumuzu yuvarlamaya çalışıyoruz. Çok sert bir hamur yapmadık. O yüzden elimize bu şekilde yapışıyor tabii ki hamurumuz. Çok güzel puf puf pideler elde etmek için bunu yapıyoruz. Yuvarlama işlemimiz de oldu. Şimdi tepsimizi getirerek artık hazırlayalım pidelerimizi. İsterseniz bir yağlı kağıdın üzerine hamuru koyabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde biraz mısır unu ile tam buğday ununu karıştırarak böyle 1-2 yemek kaşığı kadar tepsinin üzerine serperek hamurumu yerleştirdim. Siz de isterseniz galeta unu kullanabilirsiniz ya da beyaz un kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde hazırladığımız hamuru tam orta kısmına yerleştirerek üstüne bir bezle en az yarım saat dinlenmesi için bekliyoruz. Yani tepsi mayası yapıyoruz. Pidemizin olmazsa olmazı şifasını hazırlayacağız. Bu şifa sayesinde pidemiz hem çok güzel kızaracak ve hem de çok güzel bir kokusu yayacaktır. Evet, şifamız için bir yemek kaşığı unumuzu üzerine öncelikle yarım çay bardağı sıcak suyumuzu ekledik ve bir karıştırıcıyla iyice karıştırarak pürüzsüz bir hale getiriyoruz.
Ve kalan suyumuz bir yarım çay bardağından biraz daha az olarak şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar da soğuk sudan ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bu pidemizin olmazsa olmazı şifasıdır. Pidemize gerçek koku ve lezzet verecek olan karışım budur. Siz istiyorsanız yumurta sürmek istemiyorsanız sadece bunu da sürmeniz yeterlidir. Evet, hamurumuz tepsi mayası oldu. Bezini kaldıralım. Çok güzel hamurumuz kabarmış. Puf puf bir form kazanmış. Görüyorsunuz pürüzsüz ve çok güzel. Evet, şifasını döküyoruz öncelikle. Elimizle her yere yaymaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yumurta kokusu sevmeyenler için sadece bunu sürmeniz de yeterli. Yine çok güzel kızaracaktır pideniz. Ben güzel kızarması için yumurta sarısı da sürdüm. Evet, yumurtamızın sadece sarısını da bu şekilde pidemizin üzerine ekleyerek güzelce pidemize artık şeklini vereceğiz. Tepsi mayası yapmadan asla pide verme şeklini yapmayın. Yoksa şekli güzel çıkmayacaktır. Yumurtasını da her yerine sürdükten sonra artık şekil verme işlemine başlayabiliriz. Parmaklarımızın ucuyla öncelikle hamurumuzun etrafında bir halka çiziyoruz. Böyle iyice bastırıyoruz. Çünkü pişince kabaracağı için şekli bozulmasın. Karelerimiz daha net olarak belli olsun. Ve içine doğru da bu şekilde karelerimizi yapmaya başlıyoruz. Dediğim gibi parmaklarımızın ucunu iyi bastırırsak şekli asla bozulmayacaktır. Evet, bu şekilde artık şekil verme işlemimiz tamam. Eğer ince seviyorsunuz yan kenarlarından da çekip uzatabilirsiniz hamurunuzu. Çok fazla bir bozulma yaşamayacaksınızdır. Ben üzerine susam ve çörek otunu karıştırarak biraz ekledim. Siz isterseniz hiçbir şey de dökmeye de bilirsiniz. Evet, böyle yanlarından ufak ufak hareketlerle inceltebilirsiniz. Çok kalın sevmiyorsanız. Biz kalın sevdiğimiz için ben çok fazla çekmek istemedim. Daha puf puf yumuşak bir pide olması için bu şekilde karelerine, bozulan yerlere böyle elimle tekrar dokunuyorum. Ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında altına bir kap su koyarak, çünkü hamurumuz kurumasın, puf puf olması için su koymanız çok önemli. Alt üst ayarda kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet, çok güzel fırından kokular geliyor. Bu şekilde pidemiz kızarmış ve kabarmış. Harika görünüyor. Biraz dinlendikten sonra artık bölebiliriz. Size iç yapısını da göstereceğim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Ufak da olsa bir yorum bırakmayı da ihmal etmeyelim. Evet, pidemizi de bu şekilde bölüyoruz. İç dokusu ve lezzeti harika. Siz de evinizde böyle lezzetli ve güzel pideler yapabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.